Dostlar selamlar saygılar. Para Bilgi kanalına hoş geldiniz. Haftanın ikinci açılış günü Borsa İstanbul bist100 Endeksi günü 1.82 düşüşle 10.364 puandan tamamladı arkadaşlar. Bankacılık hisselerinde gün boyu gelen haberlerle birlikte kayıp %4'ü geçti. Evet, kayıp sebepli olarak birincisi Hindistan seçimleri söylenebilir. İkincisi dolar ve euronun bütün dünyada bugün yükselişte olması ve borsa gelirlerinden vergi alınacak haberi ile birlikte ve bu haberin de gerçekleşme ihtimalinin yüksek olduğu izlenimiyle endeks %1.82 düştü arkadaşlar. Saat 12.03'te şimdi kamu aydınlatma platformuna bildirilen bir haberle karşınızdayız. Tabii şunu da belirtmekte fayda var. 10.300'ün altına sarkması durumunda bist100 endeksinin 9800 bir noktadır. Orası önemli bir nokta ve 9800 gibi noktalarda alım fırsatı olabilir arkadaşlar. Çünkü oldukça ucuz durumda oluyoruz. İndeks Bilgisayar finansal duran varlık edinimi elde etti. Bir şirket satın alması, bir yatırım gerçekleştirdi. HB Bilişim Teknolojileri Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi arkadaşlar. Finansal duran varlığın ünvanı her çeşit cep ve mobil telefonları, sabit telefonlar, telefon santralleri, telsiz haberleşme cihazlarının tamir, bakım, onarım ve servis hizmetleri. Toplam 11 milyon 850 bin Amerikan doları karşılığında bu şirket satın alındı arkadaşlar. Ve bunun yanı sıra 2024 ve 2025 yıllarında şirketin brüt kar, brüt kar marjı ve net kar hedeflerine bağlı olarak yapılacak ayrıca 3 milyon Amerikan doları sermaye şube yatırımı yapılacaktır deniliyor. Evet. %51 olarak geçiyor buradaki oran. Pazarlık yöntemiyle alınmış. Görüşmeler olumlu sonuçlanmıştır. HB Bilişim Teknolojileri Sanayi Ticaret Anonim Şirketi'nin 23 milyon 235 bin 294 Amerikan doları şirket değeri üzerinden %51 hissesinin satın alınması konusunda anlaşmaya varılmıştır deniliyor. Yani önemli bir şirket satın alınmış ve buraya göre de 51 milyon USD satış hedefi var ve 70 milyon USD'de de 2025'te bir satış hedefi varmış. Bu da inanılmaz rakamlar ve buna rağmen ucuz gözüküyor tabii ki. %10, 51, 11 milyon 850 bin USD Amerikan dolar ve 3 milyon Amerikan doları da yatırım yapılacakmış arkadaşlar. Ayrıca bu da belirtilmiş 2024 ve 2025 yıllarında. Evet, indeks için geleceğe bırakabilecek şirketi bir hamle diyebiliriz. Önemli bir yatırım kalemi ve kar marjı yüksek bir alan. Şirket bugün %0.23 negatif tamamladı günü.
Son 5 günde de 3.23'lük negatiflik söz konusu arkadaşlar. Yılbaşından beri ise şirket 51.75 pozitif oldu. Yani endeks altı bir gelir söz konusu. Ama 11 milyon 850 bin dolarlık da yatırım yapılmış bugün, bu resmileşmiş. Hepinize sağlıklı ve bol kazançlı günler dilerim. Lütfen buradaki bilgileri yatırım tavsiyesi olarak almayınız. Bize gerekli de yardımda bulunmanız için arkadaşlar yorumlarınız, beğenileriniz çok önemli. Ayrıca kanalımıza da abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Selamlar, saygılar tekrardan.